Her şeyin gitgide kolaylaştığı bir çağda yaşıyoruz. Acıktınız mı? İki tıkla istediğiniz yemek hemen kapınızda. Başka neye ihtiyacınız var? Saatinizi, telefonunuzu, güneş gözlüğünüzü, hatta arabanızı dilediğiniz zaman online olarak alır, satar, değiştirebilirsiniz. Ama kolaylıkların asıl adresi iş dünyası. Diyelim bir makinanız var. Hatta belki birden çok makina. Makina dediğin çalışacak ki kazandırsın, değil mi? Ya da iş yerinizde bir veya birden çok makina ihtiyacınız var ve makina kiralamak istiyorsunuz. Artık hem makina kiralamak hem makinasını kiraya vermek isteyenleri bir araya getiren online bir platform var. makinagetir nokta com. Makina sahipleri ve makina arayanların buluşma noktası. Makinanızın sürekli çalışması için makinagetir nokta com'a üye olarak kazancınızı artırabilir, güvenilir bir şekilde ödemenizi sorunsuz alabilirsiniz. Ya da kiralık makinaya mı ihtiyacınız var? Birden fazla makine sahibinden teklif alarak sistem üzerinden teklifleri kolayca karşılaştırabilir, ihtiyacınız olan makinayı dilediğiniz süreyle bir tıkla kiralayabilirsiniz. Hangi makinayı kiralayacağınıza karar veremiyorsanız, ücretsiz ekspertiz desteğiyle uzmanlarımız bir tıkla yanınızda. Bir şantiyenin ihtiyaç duyabileceği tüm makinaları tek yerden kiralayabilir, makinagetir nokta com'un tüm kolaylıkları ve avantajlarından faydalanabilirsiniz. Yani ihtiyacınızın tam karşılığı olan çözümler ve makina kiralamada kurumsal güvence makinagetir nokta com'da sizi bekliyor. Makina sahipleriyle makine ihtiyacı olanları bir araya getiren hızlı, kolay ve güvenilir makina kiralama platformu. makinagetir nokta com.